Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal 11. Sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz dolaşım sistemi. Bölüm testi 2, test 6 diye geçiyor. Sayfa 109 arkadaşlar. Birinci sorumuza bakacak olursak, yukarıdakilerden hangileri insan vücudunda bulunan tüm atar damarlar için ortaktır diye sorulmuş. Şimdi temiz kan taşıma arkadaşlar bütün atar damarlar için ortak olamaz. Çünkü akciğer atar damarı akciğere pis kanı yani karbondioksit kanı götürdüğü için kirli kan taşır. Dolayısıyla bu ortak değil arkadaşlar. Akciğer atar damarı ve göbek kordonundaki atar damar hariç bütün atar damarlarımız temiz kan taşır. Kalpten çıkan kanı vücuda götürme. Evet, kalpten çıkan damarlara biz atar damar adını veririz. Akciğere giden damar da yine akciğer atar damarı kalpten çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla bu bütün atar damarlar için ortaktır. Yapısında yine düz kas bulundurma bütün atar damarlarımız için arkadaşlar. Hatta toplar damarda bile biz düz kaslara ne yapıyoruz? Rastlıyoruz. Otomatik olarak kendileri kasılıp gevşeyerek kanı ne yapıyorlar? İttiriyorlar. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 Edirne olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuz kanın özellikleriyle ilgili olarak hangileri lenf sıvısında da gözlenir diye sorulmuş arkadaşlar. Lenf sıvısı ak kan diye geçiyor. Çünkü orada al yuvar bulunmuyor arkadaşlar. Ak yuvar bulunuyor. Antikor savunmayla ilgili olan proteinlerimiz B lenfositleri tarafından üretilen antikorlarımız lenf sıvısında da bulunabilir arkadaşlar. Savunmada görevli oldukları için. Yine besin monomerlerinden yağların yapı taşları, adek, yağda eriyen vitaminler bulunabiliyorlar lenf sıvısı içerisinde ama hızlı pıhtılaşma diyor arkadaşlar. Yani kanın içerisinde pıhtılaşma faktörleri var fakat lenf sıvısının böyle pıhtılaşmayla ilgili herhangi bir görevi olmadığı için pıhtılaşma faktörleri de bulunmaz arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız 2, 3 yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, deri yüzeyine yakın toplar damarların genişlemesi ve büklüm büklüm olması sonucunda deri yüzeyinde mor çizgiler belirginleşir. Toplar damarlarda bulunan kapakçıkların deforme olması sonucunda toplar damarda kanlar toplanmaya başlar. Bakın bu normal damar. Bakın burada ne olmuş? Hasta damarı görüyorsunuz. Kapaklar deforme olmuş ve bakın morarmalar had safhaya ulaşmış. Ve kan ne yapamıyor? Yukarıya doğru tam olarak taşınamıyor. Bu hastalığımızın ismi arkadaşlar varis hastalığıdır. Varis olan bireyler ne yapıyor? Varis çorabı giyerek bu durumdan az da olsa kurtulmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Kangren bir yere kan gitmemesiyle ilgili olarak meydana gelen rahatsızlık, kalp krizi, kalbin görevini yerine getirememesi, anemi, kansızlık, lenfoma, lenf sistemlerinde meydana gelen bozukluklar arkadaşlar diye düşünebilirsiniz. Cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, Aşağıda kanın santrifüj edildikten sonra deney tüpünde oluşan durum gösterilmiştir diyor. Buna göre Y ile gösterilen bölgede hangisi bulunamaz diyor. Arkadaşlar Y üstte kaldığı için kanın plazma kısmını içerir. Alt tarafa çökenler ise kan hücreleridir. Dolayısıyla kanın plazma sıvı kısmında glikoz besinimiz olabilir. Savunma proteinleri, antikorlar olabilir. Yağ asitleri besinler bakın olabilir. Hormonlar olabilir. Fakat hemoglobin arkadaşlar kan hücrelerinden alyuvarın içerisinde bulunur. Bu da dolayısıyla Y kısmında değil şu gördüğünüz aşağı kısımda bulunur arkadaşlar. Cevap Edirne olarak bulunmuş olur. Beşinci sorumuz kan hücrelerinin görevleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Akciğerden doku hücrelerine oksijen taşıyan, gazları taşıyan bakın kan hücremiz arkadaşlar bizim alyuvarımızdır. Yani bir alyuvar olmalı. Antikor üreterek savunmada görevli olanlar da akyuvarlarımızdır. Kanın pıhtılaşmasını sağlayanlar ise kan pulcuklarıdır arkadaşlar. Cevap Adana olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz dolaşımda görev alan damarlarla ilgili sağlıklı bir insan için doğru bir karşılaştırmadır hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Karaciğerin toplayan damarında glikoz derişimi karaciğerin atar damarından daha fazladır. Evet, çünkü karaciğer arkadaşlar bir angar gibidir. Biz aç da olsak tok da olsak vücuda yetecek kadar belli miktar glikozu ne yapar? Her zaman kalbe gönderir. Dolayısıyla karaciğerin toplar damarındaki glikoz derişimi bütün vücudu besleyecektir. Ama karaciğer atar damarındaki glikoz arkadaşlar sadece karaciğeri besleyecektir. Dolayısıyla doğru bir öncül. Akciğer toplar damarındaki oksijen derişimi. Akciğer toplar damarında oksijen derişimi yüksektir arkadaşlar. Çünkü akciğerden kan temizlenmiş olarak geliyor kalbe doğru. Akciğer atar damarındaki oksijen derişiminden daha yüksektir. Çünkü akciğer atar damarında kirli kan var arkadaşlar. Akciğere kan temizlenmek için gidiyor. Bu da doğru bir ifade. Böbrek toplar damarındaki alyuvar sayısı büyüktür böbrek atar damarındaki alyuvar sayısıymış. Arkadaşlar kan hücresi sayısı girerken çıkarken değişmez. Yani süzülme ile biz böbrekten artıklarımızdan kurtuluyoruz. Alyuvar kan hücresinden kurtulmuyoruz ki. O zaman böyle bir şey olması mümkün değil. Cevabımız 1-2 yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. 7. sorumuza bakalım. İnsanda bulunan organlardan hangilerinden geçen kandaki glikoz derişimi artabilir diyor arkadaşlar. Yani hangi organda glikoz ne yapılabilir? Kana karışabilir. Şimdi karaciğerimiz angarımız demiştik az önceki sorumuz arkadaşlar. Karaciğerden geçerken kanın glikoz oranı artıp vücudu besleyecek olan kan karaciğer toplar damarından kalbe doğru gidebilir. Yine yemek yemişse biri ince bağırsaktan çıkan damarlar arkadaşlar glikoz derişimi bakımından zengin olabilir ki bu damar karaciğer kapı toplar damarı ile karaciğere kan getiren damardır. Dolayısıyla bu ikisinde biz glikoz derişiminin artabileceğini söyleyebiliriz. Ama kalp, akciğer, pankreas bunlar organ arkadaşlar. Bunlar glikozu harcayabilirler. Glikozu üretecek bir durumları veya oluşturacak bir durumları, oradan glikoz gelme durumu söz konusu değil arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız 3-4 yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. 8. sorumuza bakacak olursak küçük ve büyük kan dolaşımları gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. <clears throat> Üre oranı 7 büyüktür 6 diyor arkadaşlar. Böbreğe bakıyoruz şimdi. Böbreğe bakıyoruz. Ne olmuş? Böbreklerde arkadaşlar üre atılır. %50'si atılır her defasında. %50'si tekrardan kana iade edilmiş olur toplar damarla. O zaman üre oranının 7'de 6'dan daha büyük olması beklenmez. 7'de artık yarıya düşmüştür. Yanlış. Karbondioksit oranı yaklaşık olarak 3 eşittir 4 demiş. Bakıyoruz bu kalpten çıkan soğuk kanından çıkan arkadaşlar temiz kanı ifade ediyor. Bir kısmı başa gitmiş, bir kısmı bakın organlara doğru gitmiş. Yaklaşık olarak eşittir demesinin sebebi arkadaşlar, yani yukarıya doğru damarın çapı belki biraz dardır, aşağı biraz daha geniştir organlar fazla olduğu için, ama yaklaşık olarak aynı oranda olduğunu söyleyebiliriz. Daha çok bakın burada temizlenmiş olan kanımız var. Oksijen oranı 2 büyüktür 1 diyor. 2'ye bakalım. Akciğer toplar damarı. Evet, birincisi akciğer atar damarı. Akciğere kan niye gidiyordu? Temizlenmek için. O zaman oksijen oranının 2'de daha fazla olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. 4'e bakalım. Açken glikoz oranı 5 büyüktür 9 demiş. Şimdi aç iken glikoz oranı ne olmuş bakın bu ince bağırsağımıza giren damar. 9'a bakalım. 9'da karaciğerden çıkan damar. Karaciğerden çıkan damar arkadaşlar her zaman ne yapıyordu? Vücudu besleyecek kadar besini içeriyordu. Ama açken arkadaşlar ince bağırsağımıza gelen kandaki besin miktarı karaciğerin 9 numarayla gelip de organlara dağılan besinin bir kısmı sadece ince bağırsağa gelir. Dolayısıyla açken 9'daki besin oranı 5'ten daha büyük olmalı idi. Amonyak oranı 9 büyüktür 7 demiş arkadaşlar. Karaciğere amonyaklar girer, üreye dönüştürülür. O zaman amonyak oranı 9'da az olmalı. Çünkü bunlar daha çok ne olmuşlar? Karaciğerde girerek üreye dönüştürülmüşler. Yani 7'den arkadaşlar amonyak oranının biz 9'da daha az olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 7'de normalde bütün olarak bütün damarlarda amonyak vardır. Ama 9'da amonyak azalmıştır. Çünkü karaciğerde ne oldu bunlar? Üreye dönüştürüldü. Onun için cevabımız 2-3 yani Bursa olarak bulunmuş olur. 9. sorumuza bakacak olursak Akyuvar lökosit hücreleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bağışıklığımızda görev alırlar akyuvarlarımız. Mikropları fagositoz hatta yutarak bakın bu şekilde görev alıyorlar. Aktif olarak hareket edebiliyorlar. Damarın dışına çıkıp doku sıvısında mikropları yutabiliyorlar. Yine akyuvarlarımızın çekirdekleri vardır ve zarlar organelleridir arkadaşlar. Bulunan kan hücrelerimizdendir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. 10. sorumuza bakacak olursak, 10. sorumuz bir hastalık etkisiyle ilk ve ikinci defa karşılaşıldığında insanda üretilen antikor miktarı gösterilmiş. Bakın ilk antijenin verilmesi biraz ne yapmış? Antikor oluşturulmasını biraz daha geciktirmiş arkadaşlar. İlk defa hastalıkla karşılaştığı için. Ama ikinci defa karşılaşır karşılaşmaz hemen ne yapmış? Antikor bir anda hızlıca kanda artış göstermiş. Dolayısıyla buna göre düşünecek olursak ikinci uygulamada antikor üretiminin daha hızlı ve fazla olmasının sebebi belleğini alan B lenfositleridir. Çünkü bunların görevi zaten antikor üretmek hastalığı geçirirken. İlk uygulamada özgül olmayan bağışıklık, ikinci uygulamada özgül bağışıklık etkili olmuştur. Hayır, antikor üretimi arkadaşlar özgül bağışıklığa girer. Her ikisi de bunların özgül bağışıklıktır. Burada sadece hastalıkla ilk defa karşılaştığı için antikor üretimi biraz daha ne olmuş? Yavaş, uzun süreli gerçekleşmiş. Uzun, uzun sürede gerçekleşmiş arkadaşlar. Her iki uygulamada da belirli bir süre sonra antikor miktarı azalır mı? Evet bakın azalmış görüyorsunuz. Burada biraz daha uzun durmuş kanda ama yine azalmış. Burada ise bakın biraz daha hızlıca azalma görüyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız azalır doğru olacaktı. 1 ve 3 yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. 11. ve testimizin son sorusuna bakacak olursak arkadaşlar aşağıda bağışıklığın kazanılma şekilleri gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birincisi doğal bağışıklık, orak hücre anemisi rahatsızlığı olanların doğuştan sıtmaya karşı dirençli olması, bakın arkadaşlar doğuştan gelen doğal bağışıklığımızı ifade eder. 2. Aşı yapılması demiş. Aktif bağışıklık aşı yapılarak hastalığı geçirerek arkadaşlar meydana gelebilir. Sağlam dinç vücuda sahip olmak da yine aktif bağışıklık göstergesidir. Pasif bağışıklık ise serum ile anne sütü ile çocuklar veya annesinin kanından hazır antikorları alarak anne karnında bakın bebeklerin iyileşmesi yine pasif bağışıklık kısmına girer. Fakat derinin zedelenmediği sürece mikrop geçirmemesi arkadaşlar doğal bağışıklıktır. Doğuştan gelir. Herkesin derisi bu şekilde görev yapar. Savunmanın birinci hattına girer. Dolayısıyla bu arkadaşlar bir derinin zedelenmediği sürece mikrop geçirmemesi olayı pasif bağışıklık değildir arkadaşlar. Buna dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.